Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifim var. Yapımı o kadar kolay ama lezzeti inanılmaz. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif arkadaşlar. Hazır baklava yufkasıyla perde tatlısı yapacağım. Kolaylığına kesinlikle aldanmayın. Lezzetine hayran kalacaksınız. Yani buna garanti veriyorum. Tarifimize geçelim. İlk önce şerbetimizi hazırlamakla başlayacağız. Çünkü şerbetimiz soğuk olmalı arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olmalı. O yüzden ilk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Tencereme iki su bardağı toz şeker koydum. Bir dilim de limon ekledim kabuğuyla birlikte. Şimdi üzerine iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra süre tutuyorum ve tam net on dakika kaynatıyorum ve daha sonra soğumaya alıyorum. Şerbetim hazır. Soğumaya aldım. Fırınımı da yüz doksan dereceye açtım. Isınıyor arkadaşlar. Şimdi tatlımız için gerekli malzemeler: bir paket baklavalık yufka. Yalnız Türkiye'deki arkadaşlar dikkat edin. Buradaki paketler küçük. Sanırım Türkiye'de sekiz yüz gram. Yani benim kullandığım paket dört yüz yetmiş gram. yüz gram eritilmiş tereyağı. bir çay bardağı sıvı yağ ve irmik kullanacağız. Bir su bardağı ama ne kadar gittiğini yani beraber göreceğiz. Çünkü irmikleri göz kararı her yerine serpiştireceğiz. Eğer isterseniz irmiğin üzerine ceviz, fındık, fıstık da serpebilirsiniz. Ben bugün sadece irmikli olan şeklini yapacağım. Şimdi bir tabağıma sıvı yağımı alıyorum. Tereyağımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İlk önce tepsimi de yağlıyorum. Dilerseniz borcam, uzun borcamda da yapabilirsiniz bu tatlıyı veya fırın tepsisinde de olur. Şimdi tepsimi bir kenara aldım. Tereyağımı da alıyorum yanıma. Şimdi birinci baklava yufkamı aldım. Üzerine fırçayla yağımdan serpiştiriyorum şöyle. Gezdiriyorum. Çok fazla dökmenize gerek yok. Zaten baklava yufkası yağlı bir hamur. Şöyle fırçamla biraz yağ sürdüm. Elimle biraz irmik serpiyorum. Her yerine.
Ve şimdi perde pilesi yapar gibi bir ucundan başlayıp iki elimle şu şekilde katlayarak uç kısmına kadar gidiyorum. Ve tepsime alıyorum. Hepsini yan yana sıkı bir şekilde koyacağım. Ve tüm yufkalarımı tek tek bu işlemle yapıyorum. İlk önce biraz tereyağı, irmik, bu şekilde. Ve tepsime yan yana böyle birbirlerini sıkıştırarak yerleştiriyorum. Çok hafif, çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şimdi kalan yağımdan şu beyaz ayranlı kısmına gelmeden şöyle pürüzsüz olan kısmından gezdiriyorum. Şimdi yüz doksan derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve hafif kızarana kadar tutuyorum. Tamamen pişmesini beklemiyorum. Çünkü daha sonra başka bir işlem daha yapacağız. Tatlım fırında kızarmaya başladı. Bu arada ben de sosunu hazırlayacağım. Bir kaseye iki yumurta kırdım. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. İlk önce bunları bir çırpıyorum.
Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı süt ve bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya. Bunları güzelce çırpıyorum. Sosum hazır. Tatlım yirmi dakikadır fırındaydı. Gördüğünüz gibi hafif kızarmaya başlamış. Tam bu esnada çıkartıyorum. Sosunu dökeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde, yani tam pişmedi hala. Ve fırından çıkarttığımda hiç bekletmeden hazırlamış olduğum sosu üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde. Ve tekrar fırına veriyorum. Bu sefer altı ve üstü güzelce kızarana kadar. Arkadaşlar az önce videoyu çekmeyi unuttum. Ben üzerine badem kırıkları serpiştirdim. Bu esnada siz dilediğinizi koyabilirsiniz veya sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi artık iyice altı ve üstü kızarana kadar pişiriyorum. Tamamdır. Artık tatlım güzelce kızarmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi fırından çıkartıyorum artık. Tatlım fırından çıkalı yaklaşık bir beş dakika kadar oldu. Yani ilk sıcaklığı gitti. Şimdi soğumuş olan şerbetimi döküyorum üzerine. Ve artık güzelce şerbetin çekmesini bekliyorum. Benim bugün zamanım kısıtlı olduğu için şimdi size dilimleyip içerisini göstermek istiyorum. Yani yaklaşık yarım saat ancak oldu şerbetini dökeli. Ve çekti yani ama hala ılık, hatta sıcağa yakın. Dediğim gibi ben yine de size iç kısmını göstermek için kesiyorum. Çıtırlığını duyuyorsunuzdur umarım. Tatlımızın iç kısmı da böyle arkadaşlar.
Harika bir tatlı oluyor. Kesinlikle denemelisiniz ve yapımı da çok kolay gördüğünüz gibi. Evet, umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.